Biliyorsunuz şu iki üç gün içerisinde Marvel severler olarak acayip güzel günler geçiriyoruz. Comic Con içerisinde sevgili Marvel bazı güzel şeyler duyurmuştu ama Robert Downey Junior'ın duyurusuna kadar bence Comic Con kötü gitmekteydi. Kevin Feige Comic Con'a çok fazla şey duyuracağız, güzel şeyler göreceksiniz demişti ama dediğim gibi kötü gidiyordu. Lakin bir anda Robert Downey Junior çıkıp ben geldim dediği zaman tamam dedim, tarihin en iyi Comic Con'larından bir tanesini izledik. Bu habere sevinenler oldu, sevinmeyenler oldu. Yani üzerinden birkaç gün geçmesine rağmen halen daha bazı yorumlar alıyorum. Sevinenler çoğunlukta ama sevinmeyenler de gerçekten çoğunlukta. Yani tabii ki de sevinenler kadar çoğunlukta değiller ama sevinmeyen, sevmeyen, bu habere sinirlenen de birçok insan bulunmakta. Onları da anlayabiliyorum. Yani ben herkesi anlayabiliyorum. İnsanlar sevinmeyebilirler. Robert Downey Junior neden böyle bir şey yaptı diyebilirler. Bunu sadece para için yaptı diyebilirler. Vallahi desinler yani, ister para için ister başka bir sebep için olsun. Ben bu duruma okeyim. Nostaljiyi çok seven bir insanım. Bu yüzden hani nostalji olduğundan ötürü bu adam geri döndüğü için ben çok mutluyum. Karar doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı, ben buna hiç bakmıyorum abi. Bence efsane bir karar. Benim için efsane. Her neyse işte Robert Downey Junior geri döndü. Beğenen beğendi, beğenmeyen beğenmedi. Ben şimdi sizlere şundan bahsedeceğim. Bazı araştırmalar yaptım. Robert Downey Junior neden döndü bunu araştırdım. Gelin isterseniz şimdi detaylıca konuşalım. Bu adam neden geri döndü? Bu adama ne vaat edildi? Bu adam neden Doktor Doom olacak? Hepsine değineceğim. Öncelikle biliyorsunuz Marvel'ın önceki zamanlarında Robert Downey Junior gitmeden önce, Iron Man ölmeden önce en çok kazanan oyuncumuz yine Robert Downey Junior'dı. Robert Downey Junior diğer oyunculardan bir gömlek daha üstteydi en azından para anlamında. Ve zaten popülerlik anlamında da öyleydi. Marvel Sinematik Evreni'nin en popüler oyuncusu Robert Downey Junior'dı. Zaten bu evreni başlatan da o adamdı. En çok sevilen karakter de onun karakteriydi. En ünlüsü de oydu.
Iron Man.
Bu yüzden en çok parayı o almaktaydı. Avengers Endgame'den sonra Robert Downey Junior gidince, özellikle Chris Evans falan da gidince Marvel demirbaşlarını kaybetmişti. Sonra biliyorsunuz Marvel'da böyle bir çöküş dönemi başladı. Tabii ki de Marvel'ın çöküşü sadece oyuncuların gitmesi değildi. Son zamanlarda Marvel tutkusunu kaybetti, bayağı kötü filmler yapmaya başlamıştı. İnsanların Marvel filmlerine olan ilgisi azalmaya başlamıştı.
Almost hasted that. Num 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 num, eat it up. Four play, okay, three, two, one.
Marvel baktı ki iyi film yapamıyor. Ne yapsak ne yapsak diye düşündüler ve demirbaşları geri getirmeye karar verdiler. Chris Evans'ı, Robert Downey Junior'ı geri istediler. Marvel onları istedi istemesine ama oyuncular isteyecekler miydi? Yani onlar geri dönecekler miydi? Asıl soru buydu. Sevgili Kevin Feige, Marvel'ımız oyuncularımıza teklifte bulunmaya gittiler ve nasıl olduysa kabul etmez dediğimiz Robert Downey Junior rolü kabul etti. Marvel'a geri dönmeye karar verdi. Robert Downey Junior'ın geri dönmesinin en büyük sebepleri şunlar arkadaşlar. Örneğin Russo kardeşler. Gelen resmi bir açıklamaya göre sevgili Robert Downey Junior eğer ben geri döneceksem Russo kardeşler de geri dönmeli demiş. Hani biz diyorduk ya Marvel'a sürekli baskı yapıyorduk, Russo kardeşler geri dönsünler, o adamlar harika yönetmenler, Avengers üç ve dördü çok güzel yapmışlardı, beş ve altıyı da çok güzel yaparlar demiştik. İşte bu kafada düşünen sadece biz değilmişiz, sevgili Iron Man'imiz Robert Downey Junior'ımız da böyle düşünüyormuş ve Kevin Feige Marvel'a demiş ki eğer beni geri istiyorsanız Russo kardeşler geri gelmeli.
Avengers Secret Wars ve Avengers Doomsday filmlerini bu adamlar yönetecek olursa benim gelme ihtimalim daha da artar demiş. Yani Russo kardeşler geldiyse Iron Man sayesinde, Iron Man yani Robert Downey junior geri geldiyse o da Russo kardeşler sayesinde böyle bir bağlantı oluşmuş aralarında. Bunun yanında Robert Downey Junior'ın başka başka istekleri de olmuş. Örneğin kendisi iki film için toplamda seksen milyon dolar almayı teklif etmiş. Ve el mahkum sevgili Marvel'ımız seksen milyon dolarlık teklifi kabul etmek zorunda kalmış. O da yetmemiş, Robert Downey Junior'a özel bir jet ayarlanmış. Ayrıca tam bir karavan seti ayarlanmış. Yani adam geri dönmüş dönmesine ama yani geri dönmesiyle beraber Marvel'a büyük bir ceza yazmış. Yani büyük bir para yazmış. Adamlar Robert Downey junior geri dönsün diye bayağı bir para dökmüşler. Marvel'ın ne kadar çaresiz kaldığını, Robert Downey Junior'a ne kadar ihtiyacı olduğunu buradan pay biçin arkadaşlar. Iron Man'in alacağı para da burada bitmiyor bu arada. seksen milyon dolar alacak, evet filmde oynadığı için bunları alacak ama bir de şu var arkadaşlar. Her oyuncu filmin gişesinden de pay almakta. Avengers'ın beşinci ve altıncı filmlerinin ne kadar izleneceğini düşünecek olursak Robert Downey junior oradan da bir para alacak. Yani bu adamın alacağı para seksen milyon dolardan ziyade doksan yüz milyonu bulabilir. Ayrıca bir hesaplama yapmışlar. Avengers beş ve altıdan alacağı parayla beraber toplamda Marvel evreninden bu adam beş yüz altı yüz milyon dolar falan kazanmış. Yani adam tek bir karakterle, yani daha doğrusu Marvel filmleriyle beraber bayağı bir zenginlemiş. Tabii ki geri dönecekti. Döndü de zaten. Geri dönmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi para olsa da tamamen para değil dediğim gibi. Robert Downey junior her ne kadar para için geri dönmüş gibi görünüyor olsa da aslında kaliteli olmazsa geri dönmeyecekti. Russo kardeşleri istemesinin sebebi de buydu. Gelecek olan Avengers beş ve altının kaliteli olacağını, iyi olacağını kendi kafasında garantiledi. Çünkü yani muhtemelen şöyle düşündü. Russolar daha önce güzel filmler yapmışlardı, yine güzel filmler yaparlar. Bu adamlar dönerse ben de döneyim ki filmler kaliteli olsun demiş adam. Kaliteli olmayacağını bilse geri dönmeyecek yani. Her ne kadar para için geri dönmüş gibi görünse de bu işin içerisinde halen daha tutku var arkadaşlar. Robert Downey junior halen daha Marvel filmlerine tutkulu gibi görünüyor. Bu yüzden de adamı tebrik etmek istiyorum yani helal olsun. Tüm bunların yanında daha geçenlerde açıklandı. Avengers üç ve dördün müziklerini yapan sevgili Alan Silvestri yine geri dönecek arkadaşlar. O da geri dönmek üzere. Avengers Endgame'in portal sahnesinde çalan muhteşem Avengers müziğini yapan abimiz de geri döndüğü için ben çok mutluyum. Avengers beş ve altı daha ne müzikler çalacaktır kulağımıza, yani harika olacaktır. Bunun yanında yine Avengers Infinity War ve Endgame'i yazan abimiz de geri dönüyor. Yani Marvel şu anda tam eski haline beraber geri dönmüş durumda. Tam kadro şu anda Avengers beş ve altıyı yapacaklar. Bu yüzden de bu filmlerin kötü olma ihtimali gitgide gözümde düşüyor. İyi olma ihtimali de gitgide artmaya başlıyor. Muhtemelen eski Marvel geri döndü. Avengers Infinity War ve Endgame'de nasıl heyecanlandıysak tekrardan o heyecanı yaşayacağız arkadaşlar. Bu muhteşem olacak olan film yani Avengers Doomsday filminin çekimleri de iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinin başlarında başlayacakmış. Yani bu da muhtemelen Mayıs ayına falan tekabül ediyor. iki bin yirmi beşin Mayıs ayında Avengers beşin çekimleri başlayacak. Bazı böyle görüntüler falan paylaşılacaktır. O heyecan dönemi tekrardan geri geldi yani. Ayrıca iki bin yirmi dördün sonlarında, yani bu yılın sonlarında Spider-Man dördün çekimleri başlayacak falan derken yani bizi harika zamanlar bekliyor arkadaşlar. Avengers beşin çekimlerine şahit olacağız. Spider-Man dördün çekimlerine şahit olacağız. Oradan bazı haberler gelecektir, bazı sızıntılar olacaktır falan filan derken dediğim gibi bayağı hype yaşayacağız biz. Ek olarak şundan da bahsetmek lazım. Biz Robert Downey Junior'ı en erken nerede görebiliriz? Yani Avengers beşte mi izleyeceğiz yoksa daha önce görebilir miyiz? Dostlar, daha önce görebiliriz, hatta görmek zorundayız. Hani nasıl zamanında Avengers Infinity War'da Thanos'u görmeden önce Thanos'u böyle tease etmişlerdi. Bazı after credits'lerde falan göstermişlerdi ya.
Fine. I'll do it myself.
Robert Downey Junior'ın karakteri olan Doktor Doom'u da öyle yapmak zorundalar arkadaşlar, yapacaklar da. Muhtemelen herhangi bir Marvel filminin After Credits'inde Doktor Doom'u Robert Downey Junior ile beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve ben bu filmin kuvvetle muhtemel Fantastic Dörtlü olduğunu düşünüyorum. Fantastic Dörtlü filmlerinde zaten Doktor Doom'u görmüştük. Gelecek olan ve M C U'da geçecek olan Fantastic Dörtlü filminde her ne kadar Galactus'u kötü adam olarak izleyecek olsak bile en azından After Credits'te Doktor Doom'u göreceğiz bence. Robert Downey Junior'ın yüzünü görür müyüz bilmiyorum ama en azından maskeli dahi olsa Doktor Doom görünecektir. Yani Robert Downey Junior aslında Avengers beş filminde değil de Fantastic Dörtlü filminde falan M C U'ya dahil olacak tekrardan yani. Benim tahminim bu şekilde. Sizlerin tahminleri neler bu arada? Biz Robert Downey Junior'ı en erken nerede görebiliriz? Sizce Avengers beşte mi yoksa başka bir filmin After Credits'inde mi? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Son olarak şundan tekrardan bahsedecek olursak ben bu habere gerçekten çok sevindim. Yani elbette ki Doktor Doom oynayabilecek başka başka oyuncular da bulunmaktaydı. Ancak hiçbir oyuncu bizi Robert Downey Junior kadar heyecanlandıramazdı. Tabii ki de Giancarlo Esposito ve yani başka başka oyuncular da gelebilirdi ama arkadaşlar hiçbir Robert Downey Junior kadar etki edemezdi. Yani bence bunu beğenmeyen, bunu eleştiren kesim hayattan zevk almayı bilmiyor abi. Hayattan zevk almaya bakın. Şu niye geldi, bu niye oldu falan diye düşünmeyin. Robert Downey Junior geri döndü ve biz onu kötü adam olarak izleyeceğiz diye sevinmeye bakın bence. Hayattan zevk almaya bakın, keyfinize bakın. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Buraya kadar gelenler varsa teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.